Dün dayı oğlu kaza geçirmiş ya. Dayım aradı, gel bu arabayı sen al. Benim oğlan kullanmayı bilmiyor. En azından sen güzel kullanırsın. Güzel bakım yaparsın dedi. Gidelim bakalım arabayı almaya. Arabayı açık bırakmazlar ya. Araba açık bırakılır mı kardeşim? Yuh, arabanın önü pert. Anlaşıldı dayımın bana arabayı verdiği. Yengemden arabanın anahtarını alıp gideyim. Arkadaş yengem de ne çok konuşuyor. Arabanın içi baya çok güzel. Arabanın motorunda baya sorun var. Neyse ben tamirciye götüreyim bunu. Hada geldik ustanın mekanına. Usta bugün dükkanda yok. Arabanın resimlerini attım, o ne yapacağını biliyor. 2 gün sonra gelir arabayı teslim alırım.